Türkiye Cumhuriyeti 100 Yılın Projesi hakkında siz değerli takipçilerimize bilgi vermek için buradayım. Başvuru tarihleri Kasım ayının 10. ayın 2025 tarihinde başlayacak olup 12. ayın 19'u 2005 ayında başvurularımız son bulacaktır. Hak sahipleri belirleme kura tarihleri ise 12. ayın 29'u 2025 ayında, ilk kura çekimleri de 2. ayın 27'si 2026 yılında başlayacaktır. Başvuru bedeli 5000 TL olup şehit yakını ve terör mamullerinden başvuru bedeli alınmayacaktır. Başvurular Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Emlak Katılım Bankaları tarafından proje elinde bulunan yetkili şubelerde ve e-devlet aracılığıyla yapılacaktır. Konut tipleri İstanbul için 55 metrekare 1+1 %30'u, 65 metrekare 2+1 %30'u, 80 metrekare 2+1 %40'ını kapsayacaktır. 7313 TL taksitlerle başlayıp 195.000 TL peşinat ödeyeceksiniz. %10 peşinatın 240 ay vadede başlangıç taksit tutarı 6 ayda bir memur maaşına göre güncellenecektir. Bunlar da genelde Ocak ayı ve Temmuz aylarında uygulanacaktır. Başvurular 6 kategoride kabul edilecektir. Şehit aileleri, terör, harp, vazife mamulleri ve Gazi, Kıbrıs, Kore vatandaşlarımız %5, 2+1 65 metrekare için yararlanacaktır. En az %40 engelli vatandaşlarımız %5, 2+1 65 metrekare dairelerimiz için yararlanabilecektir. 3 ve fazla çocuğa sahip ailelerimiz %10 kategoriden 2+1 65 metrekare ve 2+1 80 metrekare daireler için yararlanabileceklerdir. Yaşı 18-30 arası olan genç vatandaşlarımız 1+1 olmayan illerde 2+1 65 metrekare, %20 1+1 55 metrekareden yararlanabileceklerdir. Emekli vatandaşlarımız ise %20 olarak 2+1 65 metrekare ve 1+1 55 metrekare olarak yararlanacaklardır. Diğer alıcı adayları %40 olarak ayrılıyor. 2+1 65 metrekare ve 2+1 80 metrekare olarak ayrılacaktır. Diğer alıcı adayları olarak adlandırdığımız kategoride asgari ücretli çalışanlarımız, emekli, genç, gazi ve şehit yakını olmayan kişiler bu kategoriden yararlanabileceklerdir. %40'da güzel bir orandır. 500 bin konut projesi kapsamında İstanbul'da 100 bin konut üretilecektir. Artı olarak 15 bin adet konut kirası olacaktır. Bunun 50 bin Anadolu yakası, 50 bin Avrupa yakası olacaktır. Başvuru şartlarımız 18 yaşını doldurmuş, en az 10 yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar başvurabilir. İkametgah şartı. Başvuru yapılacak yerde en az bir yıldır ikametgah ediyor olmak gerekir. Büyük şehirlerde, merkez ilçelerde oturanlar il genelindeki projelere başvurabilir. Yani bu da demek oluyor ki İstanbul'da bir yıl boyunca ikametgah şartınız olması gerekir. Yani nasıl söyleyeyim bunu size? 2024 yılından 2025 yılına kadar bir yıllık bir süreçte İstanbul'da olmanız gerekir. Atıyorum 2023 yılında farklı bir ilde olursanız eğer bu kuradan yararlanamazsınız. Bu gaziler için 3 yıldır. Normal diğer kategori emekli olur, genç olur, engel olur. Bunlar için bir yılı kapsar. İkametgah edilen ilçede proje yoksa il merkezindeki projeye başvuru yapılabilir. Emekliler için şart proje ilinde en az bir yıldır ikametgah etmek veya o ilin nüfusunda kayıtlı olmak gerekmektedir. Biraz da başvuru hakkında konuşmak gerekirse konut satın almak için başvuruda bulunanlar kendileri, eşleri ve velayetlerinin altındaki çocukları üzerinde TC sınırları dahilinde tapu kayıtlı bağımsız konutların bulunmaması, kendilerinin eşleri ve velayetlerinin altındaki çocuklarına daha önce toplu konut idare sözleşmesi yapmamış olması. Yani bu da şu şekilde: üzerinize herhangi bir gayrimenkul annenizin olur, babanızın olur veyahut da kardeşinizin olur. TOKİ'den ya da herhangi bir kat mülkiyetli, hisseli tapu değil, kat mülkiyetli herhangi bir gayrimenkulünüz olduğu takdirde sözleşmeye katılamazsınız. Bunun da şartı hani burada daha çok dairesi olmayan, daire elde edinemeyecek vatandaşlarımız için yapılan bir projedir bu. Gelir sınırı Aile hane halkı gelirinin başvuru sahibi, eşi ve velayeti altındaki çocuklarının son 12 ay ortalamasının en fazla net 127.000 TL. İstanbul için ise 145.000 TL olması gerekir. Gıda, yol ve benzeri tüm yardımlar dahil edilir. Tek başvuru hakkı. Bir hanede kişi ve eşi adına yalnızca bir başvuru yapılabilir. Birden fazla başvuru geçersiz sayılır. 3 ve daha fazla çocuklu aileler için 2007 yılının 12. ayın 19'u sonrası doğan 18 yaş altı en az 3 ve daha fazla çocuklu aileler kategorisinde kimler başvurabilir? Bakmakla yükümlü olduğu 18 yaşında küçük en az 3 çocuğu olanlar başvuruda bulunabilecek. 3 çocuğu bulunanlar bu kategoride başvurabilir. Bu verdiğim bilgiler proje hakkında genel bilgilendirmelerdir. Şimdi sizle beraber soru cevabı geçiyoruz. Kurada gayrimenkul çıkmayanlar başvuru ücretini geri alabilecek mi? Kurada size hak çıkmadığı takdirde 2+1, 1+1 veyahut da Amerikan mutfaklı 2+1 dairesi çıkmadığı takdirde herkes ödemiş olduğu 5000 Türk lirasını geri alabilecektir. Hangi bankadan yatırdıysanız o bankaya gidip tekrardan paranızı geri iade alabilirsiniz. Başvurular hangi kanallardan yapılacak? Ziraat Bankası, Halk Bankası, Emlak Katılım Bankası şubeleri aracılığıyla veyahut da E-Devlet üzerinden kendinize başvuru yapabilirsiniz. Bu ATM üzerinden de yapılabilir, mobil bankacılık üzerinden de başvurunuzu yapabilirsiniz. Bir hanede birden fazla kişi başvuru yapabilir mi? Bir hane halkı adına, yani kişinin kendisi ve eşi adına yalnızca bir adet başvuru yapılabilecektir. Birden fazla başvuru yapması durumunda ikinci başvuru, yani eşinin ilk başvuru yapan kişinin başvurusu devam eder, ikinci başvuru yapan kişinin başvurusu iptal olur. Ancak 18 yaş üstü çocuklar için aynı durum kapsamaz. Bir hane halkından çocuklar ve sadece eşlerden bir kişi yazılabilir. Taksit ödemeleri ne zaman başlar? Taksit ödemeleriniz TOKİ'nin açıklamış olduğu Şubat ayında yapacağı kura sonucu hak sahibi olan vatandaşlarımız için sözleşme imzalama bahsetmiş olduğumuz Ziraat Bankası, Halk Bankası, Emlak Katılım Bankalarından peşinatlarını yatırdığınız ayı takip eden diğer ayda taksitleriniz başlamaktadır. TOKİ genel olarak bu tarihleri her ayın 20'si olarak belirler. Konut borcu bitmeden satılabilir mi? Hayır, satılamaz. Çünkü bu gayrimenkullerde resmi devir hakkınız bulunmamaktadır. Yani bunu satmak isteyen vatandaşlarımız dairesini teslim aldığında tapularının çıktığı takdirde borçlarını kapatıp tabii ki satabilirler. Ama borç kapatmadan dairelerini kiraya verebilir, kira gelirlerini sağlayabilirler. Hisseli tapu sahipleri başvuru yapabilir mi? Tapu sahibi olduğu gayrimenkulün hissesinin değeri 1 milyon TL'yi geçmeyen vatandaşlar başvuru yapabilir. Bu değer ise şöyle ölçülür. Değer devletin belirlediği hangi belediyeye aitseniz rayiç bedel olarak adlandırılan değerdir. Yani sahibinden üzerinden verilen rakamlarla bir alakası yoktur. Sahibinden üzerinden 2 milyon edebilir hissenizin değeri, ancak devlet rayiç bedeli 150-200 bin lira bantlarında olabilen daireler vardır. Bunları önemli dikkat alıp o şekilde başvuru yapmanızı rica ederim. Burada başvuru yapamayacak tapu sahipleri kat mülkiyet tapular, kat irtifaklı tapular, yani tabiri caizse krediye uygun herhangi bir dairesi olan vatandaş bu dairelere başvuru yapamaz. Başvuru sahibinin vefat durumunda hak sahipliği ne olur? Hak sahipliğiniz bu tarz durumlarda yanmaz. Vekaletçileriniz vardır. Yasal mirasçılar sözleşme hükümlerini devralarak süreci sürdürebilir. Yani öncelik eşe ve anneye aittir her zaman. Daha sonrasında çocuklar da bu dairenin bütün hükümlerini devralarak süreci sürdürebilir. Aynı kişi birden fazla kategoriye başvurabilir mi? Bir kişi ancak bir kategoriye başvurabilir. Yani emekliyseniz emekli kategorisine, gençseniz genç kategorisine, gaziyseniz ya da şehit yakınıysanız şehit yakını kategorisine Başvurmanız gerekmektedir. Aksi takdirde dairesi çıksa dahi iptal olacaktır. Engelli çocukları olan ebeveynler engelli kategorisine başvurabilir mi? Engelli vatandaşlarımızın kendi adına başvuru yapabilirler. Eğer ki engelli olan vatandaşımız 18 yaşından küçükse aileler bu kategoriden başvuru yapamayacaktır. Kendi kategorilerine, yani emekli ise emekli, genç ise genç kategorisinden başvuru yapabilecektir. Diğer türlü 18 yaş altı engelli vatandaşlarımız bu projeden yararlanamayacaktır. 18 yaş üstü engelli vatandaşlarımız için ise kendi adlarına engelli kategorisinden başvuru yapılabilecektir. Kiralık sosyal konutlar sadece İstanbul'da mı olacak? Evet, kiralık sosyal konutlar 15.000 adetle sınırlı olmak üzere sadece İstanbul'da olacak. Bu konutlar öncelikli 3 çocuğu olan, 2007 yılından itibaren 3 çocuğu olan vatandaşlarımız için öncelik verilecektir. Daha sonra alt gelir grubu olan vatandaşlarımız için piyasa rayiç bedelinin 3'te 1 fiyatına kiraya verilecektir bu dairelerimiz. Soru ve cevaplarımıza sonuna geldik. Siz değerli takipçilerimizin merak ettiği farklı sorular varsa yorumlar kısmından bize yazarak veya kayıtlı olan numaralarımızdan bizi arayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız.